Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hadi hazırlan Nuri amca, gidiyoruz.
Hayırdır usta?
Hayırdır Sabri abi, hayırdır.
Gözlerin kan çanağa dönmüş usta, uyumadın mı?
Boş ver. Hadi siz de toparlanın artık.
Seninle geliyoruz değil mi?
Nuri amca ve ben gidiyoruz. Başkası yok.
İyi de kime bayrak açıyoruz usta?
Savaş Bey'in verdiği yeni adrese tabii.
Bu senin sonun olur Miroğlu.
Böyle sonları çok gördük biz. Hem neyin kime son olacağı pek belli olmaz. Bunu götürün. Salih Usta'yı da eve bırakın.
Hı hı.
Tamam.
Ben hazırım Miroğlu.
O zaman atlı atının terkisine bir an evvel yola koyulalım. Hadi.
Eh, hadi bakalım.
Biz ne yapıyoruz reis?
Şundan bir kurtulalım da gerisini düşünürüz. Hadi bakalım.
Hı hı. Sen arkaya geç.
İlik düğme olaydım, imene olaydım. İlik düğme olaydım.
Buyurun.
Patronuna Miroğlu geldi de.
Bekleyin. Yusuf Miroğlu Turgay Bey ile görüşmek istiyor.
Bir dakika.
İlik düğme olaydım.
Efendim, Yusuf Miroğlu sizinle görüşmek istiyor.
İlik... He?
Miroğlu efendim.
Gönder gelsin.
Baş üstüne.
İmene olaydım. İlik düğme.
Peki efendim. Buyurun.
Hoş geldin Miroğlu. Başınıza gelenleri duydum. Emin olun çok üzüldüm.
Gitme adam. Dalga mı geçiyorsun benimle?
İnanmamakta haklısın dedi. Ama düzelteceğiz. O zaman nasıl olsa bana inanacaksın.
Ne diyor bu?
Biliyor musun Miroğlu, bu ziyaretin beni hiç şaşırtmadı. Hatta geç bile kaldım.
Niye geldiğimi de bildiğinize göre sözü uzatmaya gerek yok.
Tabii merasim gerekmez. Nitekim bununla ilgili tedbirleri siz gelmeden önce aldım.
Miroğlu, ne diyor bu adam?
Seni yakından izliyorum Miroğlu. Bu amcanın gördüğü zararı telafi etmek için her türlü yardıma hazırız.
Sizden sadaka istemeye gelmedik. Nuri amca evini ve toprağını geri istiyor.
Aa, bu konuda söz veremem. Hazine adına el konduğu için çok zor. Bu hatayı düzeltmek bayağı zaman alabilir. Ancak bu miktar dedenin zararını fazlasıyla telafi edecektir sanıyorum.
Ben evimi geri istiyorum.
O zaman bu iş uzar Miroğlu. Sen anlat dedi.
Ben anlamam.
O zaman iş uzayacak. Ne içeriz? Çay!
Bu ne büyük yiğitlik böyle.
Tedbir Miroğlu, tedbir. Kazara bu ihtiyar bir televizyonda konuşturulursa iş büsbütün sarpa sarar. Yapabileceğimiz düzeltmeleri bile yapamayız. Ayrıca gerçek suçluların üzerine gidemeyiz. Hep böyle yapılmıyor mu zaten? Gerçek suçlular gizlenip olaylar saptırılmıyor mu? Çok affedersin Miroğlu. Bu bir delikanlıya yapılacak iş değil ama... benim birimim öyle bir yerdir ki oraya elini kolunu sallayarak gireceğini sananlar mutlaka ciddi dersler almak zorundalar. Ama ben yine de sözümdeyim. İhtiyar bizimle kalacak. Sen de onun namına çeki alıp gideceksin buradan.
Kartım da burada. İstediğin zaman beni arayabilirsin.
Dur Miroğlu. Kahpeliğe dağ dayanmaz Miroğlu. Sakin ol.
Nuri amca merak etme. Bu iş burada bitmeyecek. Beni öldürmediğine pişman olacak. Ve sen evini geri alacaksın.
Evladım, kendine iyi bak. Boş ver evi şimdi. Dikkatli ol.
Hacı amcayı rahat ettirin. Kılına zarar gelirse kelle alırım ona göre. Ne istiyorsa sağlayın. Ama yüzde yüz güvenlikte olsun, yüzde yüz.